Oğlum bunların hepsini yiyecek miyiz?
Hepsinden bir parça yiyeceğiz oğlum, sen de abartma.
Zaten var 50 parça. Oturduk hadi.
Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün üvey babam Murat'la beraber İrlanda atıştırmalıklarını deneyeceğiz. Olabildiğince böyle antin kuntin şeyler almaya çalıştım. Önce fişimizle başlayalım. Bu alışverişimiz kaç para tutmuş? 60 euro tutmuş alışverişimiz. Bunların hepsi içeceklerimiz falan var. Alkollü içkimiz var bir iki tane. Cips mips derken hepsi 60 euro tutmuş arkadaşlar. Önce tuzlu bir şeyden başlayalım. Videoya böyle bir iyi bir açılış olsun. Wasabili, yeşil wasabili fıstık abi.
Evet.
Yeşil wasabili fıstık.
Onun yanına bir şey açsak mı içecek acaba?
İçecek kolamız var. Doğal kola.
Onu da tanıtmış olalım.
Fentimans'ın doğal kolası.
Evet. Doğal kolası.
Şöyle göstereyim.
Coca-Cola'ya rakip.
Ya rakip değil ama bilmiyorum. Güzel geldi, aldım. Şöyle wasabili peanut'ta böyle bir şey.
Ama bakacağız şimdi. Belki tadı iyidir kolanın.
Hazır mısın? Bunun aynen.
Az bir şey koyalım bakalım tadı nasılmış.
Az bir şey koyalım. Burada bir sürü başka içkimiz de var çünkü.
Tamam şimdi. Kokusu güzel. Kolaya benziyor.
Hazır mısın?
Hazırız. Başla. Kokusu güzel. Ve
Biraz acı. Az acı ama.
yani hafif.
Hafif.
Evet.
Ama 10 tane falan yesen sıkıntı olur yani.
Evet, arka arkaya.
Yiyeceğim mi? Kameraman buyurun. Aha gitti. Bu kadar acı değil ya. Çok acı değil.
Evet.
Güzel. Yenecek bir şey.
Ama çok böyle atıştırım arka arkaya giderse biraz şey yapıyor.
Arka arkaya giderse işte biraz yakabilir belki ama bira mira içiyorsan zaten büyük ihtimal hissetmezsin.
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
Hafif tatlılık da var.
Vay.
Badem tatlı herhalde.
Badem değil şey, fıstık.
Şeker, fıstık tatlı. Tatlı.
Aynen, içinde şeker de var zaten karışımında.
Evet, şeker de var. O güzel acılığı şey yapıyor, etkiliyor.
Güzel. After şeyi çok iyi yani. After taste'i çok iyi. Kaç veriyorsun?
7.
10 üzerinden 7.
Öyle.
Eyvallah.
Güzel. Şu tat bakalım.
Kola. Doğal kola.
Doğal kola.
Acaba gazlı mı değil mi?
Gazlı. Kokusu aynı kola. Ama içecek mi?
İğrenç, hiç şekerli mekerli değil.
Kola gibi kokuyor ama yani bizim
Mesela şekerli bir içkiyle karıştırırsan iyi ama şekersiz kola gibi, boş kola gibi böyle, içi boş kola gibi.
viski
Buna ben 3 puan veriyorum.
akça.
Wasabi'ye de 5 veriyorum. Onu vermeyi unuttum.
Bu evet anca 3. Yani çok öyle gidip de içecek bir şey değil.
Sen de mi 3 veriyorsun? Tuzlu ve sütlü çikolatalı. Bu mısırlar oluyor ya marketlerde satılan, onunla.
Dur. Bu deniz tuzlu çikolatalar var. Onlardan mı acaba? Değil. Burada yedim ben deniz tuzlu.
Şu şekilde. Klasik o bizim bildiğimiz soslu mısırların üstü çikolata kaplı olanı. Burada tuzluyla tatlıyı çok karıştırıyorlar arkadaşlar.
Evet. Evet.
Çikolatasını arkada yazmışlar. Çikolatası deniz tuzlu.
Evet. Deniz tuzlu. Öyle bir çikolatalar var meşhur. Almıştım bir kere.
Oha bayağı iyi lan.
Evet.
Ben bunu yerim. Kesin kusacağız ama bu videodan sonra.
Güzel. Güzel.
10 üzerinden 6 net. En az 6 yani. Daha yüksek.
Güzel.
Kaç?
8 verdim.
Bunu direkt alır yerim ben yani.
Tuz oranı çok iyi.
Markası ne bunun? Love Corn diye bir şey.
Gidelim de.
Karides kokteyli cipsi. Bu arada bunu özellikle aldım.
Ne Walkers.
Tek opsiyon buydu. Bu kadar büyük paket. Şimdi açıyorum. İçinden çıkan saçmalığı göreceksiniz. Bak.
İşte böyle.
Böyle bir şey var mı ya? Ya ne kadar salakça bir şey bu ya. Böyle satıyorlar abi. Çok enteresan. Gerçekten bütün marketi aradım. Böyle büyük bulamadım. Yapacak bir şey yok.
Demek ki çok tüketin neye bağlı?
Herhalde bunun bir regülasyonu bir şeyi var yani. Hani günde bir tane bundan fazla yemeyin mi diyor, bilmiyorum. Buyur abi.
Ya da bence şöyle bir şey var abi. Neden biliyor musun? Bunlar büyük paket açıldı, yemedin, ağzını kapatmadın. Ertesi gün o ertesi gün bayatladı gitti. Yani 2 gün sonra.
Olabilir evet. Türkiye'deki Ruffles veya Lay's ikisinden biri.
Tabii farklı bir tadı vardır.
Karides cipsi buralarda çok ünlü. Çünkü çok fazla Asyalı göçmen olduğu için buralarda bu tarz şeyler ünlü oluyor. Şöyle vereyim.
Asyalılar da evet. Bakın.
Afiyet olsun.
Lay's gibi aynı görüntü. Abi karides.
Tuzlu sirkeli cipse benziyor ya. Onu da aldım da bu arada.
İçeceğin yanında, şunun yanında veya bir yanında gider. Bir yanında gider.
Gider kayar yani 5. Normal bir şey öyle. Yenecek bir şey yani. Biraz tuzlu sirkeli cips tadı var. Karides tadı pek yok yani.
6.
Ben de 5 dedim.
Yani şey kötü bir tadı yok.
Burada tatlı patlamış mısır çok ünlü. Ben bir de bunun direkt karamellisini aldım. 25 gramda 100 kaloriymiş. Vejetaryenler için falan uygun. El yapımı, el yapımı bayağı doğal bir ürün.
Bu da bu paket paket.
Yok ama ben de öyle zannettim. İstiyorsan içinden al. Bunu artık bizim sinemalarda da belki başlamışlardır satmaya. Şöyle. Bu direkt şeker patlamış mısır ya.
Şekerli. Ama bizde şekerli patlamış yok ya.
Yeni yeni başlamış olabilir abi. Bunlar çok internette popüler. Şeker oranı yüksek, tatlı bayağı. Aslında bunu sadece tatlı olarak yesen daha iyi gibi yani. O mısır olmasa içinde.
Evet. Bayağı tatlı. Tuz tadı gelmiyor. Ya hiç tuz falan bir tat yok.
Yok zaten özellikle bu mısırlara çok tuz atmıyorlar. Sadece pişirirken belki atıyor. Bu arada kolayı içtikçe güzelleşiyor tadı. Evet.
6. Ona da 6 verdim.
Bu kurutulmuş biftek atıştırmalığı. Tamamen kurutulmuş abi. Burada böyle bu tarz kurutulmuş et çok seviyorlar. Ama bu pişmemiş herhalde. Yani direkt kurutarak pişirmiş.
Ha.
Baksana içinden şey çıktı. Bayağı pastırma gibi ya.
Kurutulmuş et. Peksimet diyorlar. Görüntü paslı da koku yok. Koku öyle paslı bir şey yok.
Koku ne kokuyor ya?
Bu direkt protein. Bunu yani böyle atıştırıp yiyip protein beslemesi için gidiyordu. Tuzlu. Kötü değil.
Bana etin yağlı gibi geldi. Çili tadı çok yok ama. 3. Hatta 2.
Beğenmedim.
Ya kötü değil ama yenmez yani.
Yani çok öyle alıp da uf falan bir şey değil ama. Uf harika bir şey.
İğrenç bir şey de yani bir rahatsız etmiyor ama yani.
Yok, ama 4.
Ben de 2 veriyorum buna. The Skibbereen Food Company diyor. Bu nasıl bir şey ya?
Aynı firma.
Aynen.
Demek ki burada çok tutuyor veya böyle bir şey çıkartana kadar demek.
Yani çok belki de ben iğrenç yenmeyen bir şey de almış olabilirim. Kimseyi bunu yerken görmedim ama bunlarda bu tarz böyle atıştırmalıklar normalde başka markalarda ünlü, bizim şeyler yerdi arkadaşlar, İrlandalı arkadaşlar. Şey gibi ya. Ketçaplı Ruffles ketçaplı gibi. Kokusu şu an anladım. Şöyle parça et.
Bu da kurutulmuş.
Aynen.
Tadı nasıl? Elmalı, bu daha sirkeli.
Ne gibi kokuyor bu ya?
Kokusu pek öyle.
Bir Çin yemeği gibi.
Daha et tadı var bunda.
Baharat kokuyor.
Bunda daha et tadı var. Onda pek öyle gelmiyordu.
Rezalet bir şey. Böyle bir ağızda böyle bir uyuşuk tat bırakıyor. Sanki böyle ağzım uyuştu ya.
Şey var böyle bir demirimsi bir tat geliyor mu?
Ne?
Demirimsi böyle demir.
Demin ne ya?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Demirimsi.
Ha demin işte böyle uyuşturan.
Böyle bir tadı var.
Büyük ihtimal kurumuş biftek ya. Onun mineralleri falan mı artık bilmiyorum.
Olabilir bilmiyorum. Ama dediğim gibi 3 3 <laughs> 3'ü geçemez yani.
3 bu da yani. Bak buranın çok ünlü bu Lay's fırından versiyonu ama tuzlu sirkeli cipsi var.
Çok tuzlu mu?
Ben buna bayılıyorum. Bunun hem Lay's fırından versiyonunu şöyle vereyim sana. Hem de bu bizim ilk girdiğim iş yerinde bundan bedava veriyorlardı. Acayip yerdik. Aynı yine tuz sirke. Ben bayılıyorum abi.
Bu da mı öyle?
Daha iyi bence ama bilmiyorum, bunu beğenmiyorum. Buna ben 7 veririm. Çok iyi cips.
Bu da mı sirkeli?
Tuz sirke ikisi de.
İkisi de. Bu daha gevrek.
Bu 8.
Evet. Bu daha iyi.
Bu zaten fırınlanmış versiyonu. O yağlı.
Bu daha iyi.
Bu 8. Bu 7.
Evet. Aynen öyle.
Bu tuz sirke olayını Türkiye'ye getirmeleri lazım. Acayip gidiyor. Böyle bir tuzlu bir de böyle bir ekşi bir tat geliyor ya. Acayip zevk veriyor ağızda yani.
Bu ama. Ya bu 8, 7.
Kaç veriyorsun buna? Buna? Aynı mı?
Hatta 6'ya 8 bence.
6'ya 8, okey.
Ya şu esas
Ben biraz bunun tabii anısı var bende. Sana o zaman alkollü bir şey tattırayım. Şöyle ne olduğunu hiç bilmediğim, üstünde Stormtrooper olan bir bira aldım. Hint birası diyor. Hint birası arkadaşlar. Şöyle. Sadece bu güzel logosundan dolayı aldım.
o açık renk. Hopa benziyor rengi. Sanki. Bakalım. Oo.
Değişik bir kokusu var. Bira gibi, biradan daha farklı bir koku var bunda. Baksana kokuya bir. Kokusuna sanki biradan daha farklı. Böyle bira, hani biranın kokusuna benzemiyor. Belki tenekenin içinde oluyordur.
Şeye benziyor. Belçika biralarının kokusuna benziyor. Tadı da aynı Belçika birası. Bir tane filli bira neydi ya? Filli bira var.
Bir bira mı?
Delirium. Delirium birasına benziyor. Güzel. Bu bira iyi. Ben buna 6 veririm ya.
5. 5 anca 5 veririm. Ama bunun yanında şu gider bak belki.
Bu eski usul bira. Aynen, versene şundan bir tane.
Birayla birlikte bu, o zaman biri daha gider.
Oğlum bu bira çok güzelmiş ya. Bu şu birayla şu ikili manyak oldu yani, öyle söyleyeyim. Hem de kutusunda Stormtrooper var abi. Artı bir puan alır yani.
Ama o kadar içmem ya.
Yine Lay's'in Türkiye'de olmayan bir şey.
Yanında da. Kim?
Monster Munch. Tatlı ve acı Flamin' Hot.
Ama
Al bunu yemek zorunlu kanka, acı olduğu için. Bağırışlarımızı duyuralım.
<laughs> Ama önce sen bir ye bakalım.
<laughs> Şeyi de böyle el gibi.
Yani çok acı diyor ama çok mu acı?
Bu mısır cipsi.
Ha. Belli acı oldu zaten. Kokusundan. Aynı bizdeki cips ya.
Körili. Acı değil. Acı bu çocuklar için herhalde. Hadi buna da 4 vereyim yani. Bunun aynısı var Türkiye'de ya. Cheetos gibi bir şey bu.
Bu
Ketçaplı Ruffles'a çok benziyor.
Ama işte onun Cheetos kıvamı gibi.
Evet.
evet, çok çocuklar için olabilir.
Tam çocuk için. Biraz böyle abartmışlar yani sosu. Bana 5 veririm. Şöyle Lay's'in burada Monster Munch ama kesinlikle acı değil yani.
5. Evet. Çocuklar bayılır buna.
Flamin' Hot biraz abartı olmuş.
Evet.
O zaman biraz vodka cola hazır, Smirnoff'un hazır vodka cola kutusu. Bunlar Türkiye'de var mı bilmiyorum. Alkol oranını da size söyleyeyim.
Ben görmedim.
%5 alkollü. Bir şey değil yani.
Böyle bir karışım ben görmedim.
Vardır ya illa. Bu biranın alkolü kaç? Bu da %5 falan. %4.4 bu da. Bu vodka cola da 5'lik bir şey yani. Sadece kafan iyi olsun diye içersin. Tadı pek yok yani. Şu kolayla bu vodka cola aynı gibi sanki. Yani vodka tadı ben almadım.
Evet evet. Yani normal barda içtiğin gibi değil.
Kötü hatta boş kola daha iyi yani.
Aynen öyle. <laughs>
Tabii ki barda içtiğin gibi değil ama bazısı güzel oluyor. Mesela burada Fuzzball Cocktails diye bir şey var.
Bu bir şeyiz.
Kavanoz gibi ama cam plastik şişede böyle yuvarlak kokteylleri hazırlamışlar. Onların tadı gene bir hazır gıdaya göre gayet iyi yani. Onlardan denk gelemedik.
Bu 4.
Yine İrlanda'nın Tayto markası.
Bu tuzlu mu?
Waffle şeklinde ünlü bir cipsi. Bu domuz aromalı hocam.
Belli belki. Ama bizde ne var? Bizde böyle bir şey görmüşüz.
Bizde böyle bir şey yok tabii ki yani.
Yok. Domuz olarak değil yani.
Ha şey var ama bu şekilli Cheetos'un böyle şekilli cipsleri var abi.
Şöyle. Şekilden diyorum. Var abi. Tip şekiller var ya şeyde. Bizde de var şekiller ama domuz değil. Bunun peynirlisi falan var bizde. Böyle şekilde.
Güzel ama çok tuzlu.
Ya bunlar genelde çok tuzlu oluyor.
O kadar kötü ya. Tuz dedim mi? Şundan kadar kötü tuzlu değil yani. O da tuzlu.
Ama bu domuz tuzu ya, böyle bir rahatsız ediyor ağzı. Ben 5 veririm gene, güzel. Yenmeyecek bir şey değil de ben bunu tercih edip almam ama İrlandalı olsam belki de ağzımın tadına daha uyar yani. Adamlar da sonuçta biz nasıl hindi mindi yiyorsak onlar domuzu seviyor mesela. Evet.
Ama yani çok az bir tadı bir şey var. Ben 6
Kaç veriyorum buna? Ahududulu Lipton Ice Tea. Bu hepsinden daha iyi çıkacak, ben sana söyleyeyim.
diyorsun. Buyur bak bakalım Lipton Raspberry.
Oo, kokusu çok güzel abi.
Kusma.
İnanılmaz bir ahududu. Eğer ahududuysa <laughs> Türkçesi aroması var. Raspberry.
Üstündeki resime göre ahududu, evet. Ahududu.
Oo, çok iyi.
Bu veganmış bu arada.
Vejetaryen yazıyor.
Vegan yazıyor.
Vegan da mı yazıyor?
Direkt vegan yazıyor.
Kokusu ve tadı güzel Lipton, evet.
Bir şey söyleyeyim, ben bu Türkiye'de olsa alır içerim. 6,5 veriyorum ben buna ya. Hatta 7 vereyim, 7.
Türkiye'de bu şeyi var da bunun ahududulusunu hiç görmedim ben.
Güzel, farklı bir aroma. Güzel yani.
Yani ben 6 ver.
Tuk kraker var. Tuk kraker. Bunlar aynen Türkiye'de de var.
Yani
Biri sweet chili. Acıyı sana vereyim. Domuzluyu ben alayım. Açalım birer tane yiyelim.
hangisi bu şeyle? Bizim
Senin sweet chili. Taç kraker işte ya.
taş krakerin aynısı gibi mi? Sanki.
Aromalı taç kraker.
Tamam mı? Taş kraker. Taş krakerin ya, domuzun yoktu da acısı macısı var mı görmedim de. Peynirlisi var taş krakerin. Bakalım. Ama tadı farklı olabilir. Ama daha ince bu. Taş kraker kalın. Bu daha ince.
Aynı.
Güzel.
Bence bunun bacon'ı bunun bacon'ından daha iyi. Bu 4 veriyorum ben buna. Çok böyle bir nahoş. Al abi.
Tat. Bunu beğeneceksin.
Sweet chili güzel mi?
Evet, ben beğendim.
Şu yarımı yiyeyim.
Tat olarak güzel yani.
Şu ağzımın tadı bir yenilensin şöyle.
Bence bu daha güzel. Bakayım ben bu domuzlu yemedim zaten.
Bu balık krakere benziyor.
Ben bunu beğendim. Aroması güzel.
Ben buna 4 veriyorum ya.
Ben 6-6 verdim ikisine. Güzel. Beğendim ikisini de. Tadı da güzel yani şey.
Bence sade kraker daha iyi. Acı değil ama bu sweet chili dediğine falan bakma ya. Bu bacon'lı daha iyi domuzlu olan. Öbürünün tadı çok yok bence. Buranın çok ünlü elma gazozu. Benim en sevdiğim buradaki içeceklerden biridir.
Elma gazozu. Bir de elmalı soda var ya onun gibi mi?
Direkt 8 abi bu. Bu elmalı gazozu ben bayılıyorum ya.
Kokusu iyi. Ama tadına bu elma.
Küçükken bir tane böyle armutlu gazoz vardı bizim, satılırdı. Sonra onlar bir daha kalktı piyasadan. Onlar gibi.
Evet. Güzel. 8. Güzel.
Reese's Peanut Butter Cups.
Klasik fıstık ezmesi. Ekmeğe falan soruyor ya.
Aynen.
Klasik fıstık ezmesi.
Bak bunun içi de böyle.
Bak kokusu
Peanut butter.
Bu çok ünlü.
da tam bir fıstık.
Burada. Yine tatlı tuzlu bir karışım. Buna da 7 verirsin, iyi yani ben. Ben en azından 7 veririm.
Ama fıstık tadı daha çok yoğun.
Daha çok yoğun.
Walkers'ın özel versiyon Sensations modeli markası.
7,5 verdim buna.
Thai helal olsun. Thai Sweet Chili. Yine bir Sweet Chili bulduk ama bu gerçekten acı olabilir. Çünkü bu biraz daha yetişkinlere göre bir paket şeyi var. Ambalajı var.
Evet, şu deminki çocuk şeyine göre daha bir ambalajı yani koyarsak o biraz daha siyah ambalaj, koyu bir dark ve ulan bunun üstüne de var şimdi tatlı
Buyur baba. Buradan kusma yap. Sweet Chili mi? Bu Sweet Chili'de böyle bir nahoş bir baharat aroması var böyle. Böyle bir çok böyle kalitesiz bir Çin fast foodcusundan böyle yemek alıp eve götürüyormuşsunuz bir kokusu var yani.
ya da Hint baharatı mı?
Rezalet. 0 veriyorum. Hem acı hem tatlı. Ve tatsız aynı zamanda.
Ama
Ama bundan 3-4 tane ağzına atıp böyle hızlıca yutsam boğazı öksürtür. Wasabi öyle değil. Wasabi daha çok dil yakıyor. Wasabi acısı daha bence daha böyle bir elit bir acı yani.
evet. 3 abi bu. 3.
3 mü?
3'ü geçmez.
Ben 1 veriyorum buna ya.
2 verdim.
Şöyle jelibon kalem şeklinde.
Ona en düşük verelim. 2 verdik abi.
Ekşi çilekli.
Ne abi? Tatlı mı?
Jelibon işte, ekşi tatlı.
Ekşi tatlı nasıl oluyor? Çilek. Hmm. Oo, çok limonlu bu.
Çocukluk zamanlarıma ithafen buna ben 6 vereyim. Güzel. Çocukken çok severdim.
Çocuklar bayılır buna.
Ama belli bir yaştan sonra jelibonun tadı kaçıyor yani. Böyle iğrenç bir şey oluyor.
O ne?
Bu McVitie's, senin tabirinle McVitie's.
Mahvet güzel.
Sen çok seversin ama beyaz çikolatalısı gelmiş.
Ama beyaz çikolata. <laughs>
McVitie's güzel ya. Şöyle yarı yarı yapalım istersen, çok var.
Evet, çok var çünkü.
Al sen, ben de şuradan şu kadar yiyeyim.
Bu güzel çikolata şey, bisküvi olarak çok güzel ama beyaz çikolatası da güzeldir. Bu mesela yok şeyde Türkiye'de. Yani marka var da beyaz çikolatası yok.
Sütlü kadar iyi değil. Ama beyaz çikolatası çok ağır da değil. Hafif böyle bir beyaz çikolata.
Evet. Güzel bence.
Fena değil yani. Ben buna 6 vereyim. Ama ben sütlüsüne 9-10 falan veririm. Yani. Onun sütlüsü çok iyi yani. O McVitie's.
7 rahat olur, güzel ama.
Şu elmadan iç biraz da ağzımız şey yapsın ya.
Kötü değil. 7 olur 7. Hatta 7,5 güzel. Kötü değil yani.
Evet.
Gider.
Bu golf topunu böyle hoşuma gitti, aldım ama bu ne bilmiyorum yani.
Hı.
Lindt ya. Çikolata.
Çikolata o. Dolgulu mu? Yok.
Bilmiyorum ki.
Bence içi boş gibi olabilir.
İçi şöyle fındık kreması arkadaşlar.
Oo, dolgulu mu tamamıyla?
İçi böyle tofi gibi, tofi gibi.
Ha. Ama güzel.
Güzel. Beklediğim kadar değil ama.
Şey, içindeki dolgu biraz tadı bozuyor gibi.
Evet ya.
Değil mi? O
Ben buna 3 veriyorum. Lindt'e yakışmamış.
Sert. O içindeki dolgu çok sert.
sert. İçindeki sert. Biraz daha yumuşak olsa o ikisinin karışımı iyi olmamış ya.
Bir de tadı kötü yani o dolgunun. Valla bunu yiyeceğime Kinder Sürpriz yerim.
Bu 5 abi. 5'i geçmez. Yani bilmiyorum, böyle dolgulu ama dolgu sert dediği gibi dolgu sert olmasaydı.
3. Badem ezmeli çikolata. Benim en sevmediğim şey. Şimdi ağzımda böyle suratımda bütün bunun tepkimesini göreceksiniz.
Yani çok ağırlıklı çikolata olabilir. Bir kare bir kare çok kestim. Bayağı dolgu var içinde. Bu kadar minik bir o tek kareyi alayım abi. Evet, bu bakalım nasıl bir şey. Görüntü güzel ama. Bu markası neydi?
Ritter Sport.
Kötü değil.
Hiç sevmiyorum bu badem ezmesini ya. Yiyeceğim mi?
Badem ezmeli mi?
Güzel.
Çok yarım. Hmm,
Sıfır yapayım.
Ya ben sevmiyorum. <laughs> Badem ezmesi sevmiyorsun sen. Ama şu an şu Linde ile karşılaştırsak Linde ne iyi?
Lindt daha iyi ya.
Linde daha mı iyi sence?
Ben badem ezmesi antisiyim direkt.
Ha sen. Yok. Ben 5 verdim abi.
Bitti mi ya?
Bitti galiba.
Son rom ve yaban mersini. Aynen, bu da Ritter Sport. Bu iyi marka zaten. Bunun normal fıstıklı çikolatalarını falan ben direkt alıp yiyorum. Rom, fındık ve üzüm.
Fındık. Evet, karışım.
Ben üzümlü çikolata da hiç sevmem.
Karışım güzel olabilir ama. Üçünün karışımı.
Daha ısırmadan rom içtim. Çok iyi.
Evet.
Bu bundan daha ağır. Vodkadan daha ağır bak. Bu vodkadan daha çok kafa yapar yani. Tat olarak.
Daha sert geliyor tadı. Bunda hiç gelmiyor böyle. Kola gibi.
Güzelmiş.
Güzel.
Buna da 6 vereyim ama hastasına bir şey yani.
Viskili çikolatalara benziyor biraz. Gibi. Ama 6-7 gider. 7 gider.
Direkt ama direkt alkollü likörlü bir çikolata gibi yani. Hani hissettiriyor onu.
Evet. 3 tane çikolatamız var.
Al bir tane wasabi vereyim de kendimize gelelim.
Ya o üstüne çok şey olacak ya.
Al al.
Kusmalık.
Kusar mıyız diyorsun? Kusarsak yemeyelim.
Kusarız oğlum. Rom'un üstüne onu bir daha yemeyelim. Boş ver.
Bir tane şey yiyeyim.
Ağzın ha, çok tatlandıysa şeyi. Evet ondan <laughs>
Şimdi herkes bir tane en sevdiği şeyi seçecek ve onu kafaya dikeceğiz.
Ne yapacağız?
Hepsini bitirmek zorundasın. 10 saniyen var. Yok lan yok, şaka, öyle bir şey yok.
Kafa dikeceğiz neye göre? Ne yapalım?
<laughs> Sadece seçeceğiz.
Yiyin de.
<laughs>
<laughs> Kafaya dikecek bir şey kalmadı. Neyse şurada hastaneler değil. Combo muydu yakındaki?
Coombe Hospital ama orası kadın doğum abi, orayı bizi almazlar.
Evet, combo. Acili vardır ama ya.
St. James var ya şurada.
Aynen.
Ha orada var ama koşarak komboya gidersek acile durumu anlatsak herhalde yardım ederler yani.
St. James.
Abi durum bu, ölüyoruz yani ne yapayım?
Özellikle çikolataları hiç beğenmedim. Ama tuzlu şeyler çok iyiydi. Ben şunu çok beğendim. Ve değil mi?
Ben bunu beğendim abi. Evet.
Tamam, ben de bunu seçeyim o zaman.
Ben bunu seçtim. Ya tuzlular işte bunu seçtim. Ha bir bu, iki bu.
Domuzlu mu? Ha, okey.
Bak bir bu, iki bu. Yani bir bu bu. Bir. İki bu.
Benim birim bu abi. Ben vazgeçtim.
İki bu.
Bunun daha güzel.
Yani iki bu. Ha en kötü de seçebiliriz bu arada.
Bu Tayto markasının cipsi çok ince olduğu için ağızda eriyor. Çok güzel. En kötüyü ben sana direkt söyleyeyim abi.
Ama tatlı mı tuzlu mu?
Badem ezmeli çikolata en kötü direkt.
Ha ama içecek yani bir dakika ama.
Direkt en kötü.
İçecekler var. Hepsini sayıyoruz. Bunları saymıyoruz.
İçecekler çok kötü değil ya.
Ha.
Bu vodka kolayı da hani partilerde mecburen içersin. Çok tadı kötü değil. Boş kola zaten boş, tadı yok.
Evet.
Su gibi. Şu.
Oh. En kötü bu. <laughs> Şu.
Bunun çililisi kötü, çililisi. O değil ya. Onu nereye koyduk?
Ha bu bizim.
Nerede ya o? Onu atmış bile olabilirim ben. Kötü olan çililiydi değil mi?
Evet.
Rezalet kokuyor ya.
Ama şöyle bir şey var. İkisi de kötü bence. Çok iyi. İkisi de çok farklı değil yani.
Bazen böyle burada bir yemek söylersiniz, onu geri gönderirsiniz ya da yemezsiniz, kaçarsınız falan ya. Atarsınız çöpe, öyle bir yemek. Bu da çok kötü. Bu da iyi.
Ama yalnız çikolatanın içinde kötü dedin ama bence ha.
Evet. Hayır, bu buna iyi dedim, buna iyi dedim.
Bence tatlı tuzlu ya şu ikisi bir.
Şeyle karıştı. Çok iyi ya. Bu da çok iyi.
Yani şu bir.
Çikolatalı fıstık da çok iyi ama büyük ihtimal bu marka çok doğal yaptığı için taptaze. Evet, teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Bol videon bol şey alsın. Neydi?
İnşallah.
Seyredilme ve rating alsın.
Like atmayı ve aboneyi unutmayın der misin?
Abone olmayı unutmayın evet. Lütfen videomuzu izledikten sonra like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Thumbs up.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
%60'ı 70'i <laughs> iyileşler gitti ha. Bu da bizim panda. Ama panda bunları
<laughs> Tırmalama lan. Panda bunları ağzına yemez ya.
yer mi?
Pandaya göre değil bunlar.
Ye. Gel.
Evet, o beğenmediğimiz kuru et. Hayvan bile yemiyor.
Gel bakalım bu görüntü gel. Gel.
Korkma lan, kalabalık diye korktu.
Gel bakalım yiyeceğim bunu hadi. Peki. Karnı tok. Ah. Zannetmiyorum ki.
Yok. Yemedi.
Abi <laughs> o kadar kötü yani.
İşte o kadar kötü arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Evet sen anlaşıldı abi. Sen bak göre bak gitti mamasını yemiyor. Evet arkadaşlar dediğin doğru. Bu <laughs> hatta -1 de verebiliriz.
Harbi kedi bile yemedi.
Kedi bile yemedi yani.